Bugün sizlerle Minecraft bakışında Golem, Iron Golem ve kardan adam yapmayı göstereceğim. Şöyle ben ne dediğim bir dakika.
Bence de.
New dediğim zaman arkadaşlar creating'e tıklayın ve o zaman şuradan bal kabağı, Snow değil mi? Evet, snow. Bir tane şuradan bal kabağı, şu pumpkin yani.
Bu numune olan. Numune tumanı.
Bir, iki tane koyduğunuz zaman şu tepeye
Numune tuman o çocukların odasından çıktı. Ha, numune olan.
dur
Fabrikadan gel.
koyduğunuz zaman kartından gördüğünüz gibi.
Yok. O, o tarafa gitmiş. Bunlar fabrikadan gelen bir şey olursa onları ayrı tutuyor. Siz böyle vermişsiniz yani sonuçta. Gerçi bir sorun yok şimdilik.
Şimdi bunu bir çite saralım şimdi arkadaşlar. Şunun altından da aa ne ara gitti la? Uçmuş bile. Neyse boşver, tamam yaparız biz. Şuraya da bir tane şundan alayım. Şurayı çitle kaplayayım arkadaşlar. Bir. Bak mı var ne var ya, baksana çitler ya. Bir de arkadaşlar bu şey dolaştıkları yerler böyle kar bırakıyorlar bunlar. Şuraya bir tane yapalım. Kardan adam. Sonra survival'a geçelim.
Yenge bunları koydun ama asayım bunları yenge.
Olmuyor lan.
Şuraya asayım.
Evet şimdi
Burada kimin nesi var? Bu, bunu almıyor. Bunu almıyor.
Ne üçüncü yatak aynı?
quick diyelim arkadaşlar.
Ay. Bunlar benim.
Şuradan survival diyelim.
Tamam.
Girdiğimiz zaman şunun
Tamam.
kartopu vermiyor mu abi?
Öbürsü yemek tamam. Bir
Ona göre ağını işte yüksek katla.
Bakalım peki kaç damage vuruyor?
Abla. Malı kimisinin kalın geliyor.
Hı.
Yine var mı yenge üstünde?
İşte böyle on üç tane kartopu.
Nasıl iş yaptın oradan al bak.
Oluyor. Ben sana bak elin ayarını kendin ayarla diyorum. Ha. Bak.
Bu kadar yaparak arkadaşlar
Aynı aynı ayar. Bak ağda falan bak.
kartopu alabilirsiniz.
Kimisinde fark ediyor. Onu Ayarla. Senin bu pakete girecek ölçün aynı olsun. İçine doğru kıvır.
Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik.
Çok mu? E bak onları yıkayıp yerlere sürme Meryem elini.
Iron Golem yapmaya geldik.
Nerede ıslak mendil burada?
Buradan bir tane block of iron ve pumpkin, yani bal kabağı alın.
Aa! Meryem bak mendil burada. Otur. Ye.
Şöyle bir, iki yapın. Şimdi ben şöyle çıkıyorum. Ve Iron Golem'iniz hazır. Öldüğü zaman bakalım bir şey veriyor mu?
Böyle de koli bantı veririm size. Mine abla.
Direkt ölmüyor ki ya.
Gösterdim ya. Ya bir yandan
Benim.
bir de şey bunları kolileniyormuş.
Arkadaşlar ölmüyor.
Bana diyor kolileri getireyim mi?
Öldüğünde iron veriyor. üç tane.
Ha dedim malları koyacak yer buldum, koli kaldı. Bana ne dedim al götür fabrikanda kolileri.
Şimdi kafata bir tane kafatası vardı arkadaşlar.
Beni de eğer çoğaltırsak dükkan sıkıntı.
Ha şu. Skeleton Skull.
Dükkandan dağıtım olmaz yani evde zor.
Bundan yapılıyordu bir de arkadaşlar.
Kadınlar gelip alacaklar orada mal dükkana gelecek dükkandan çıkacak. Yıl on iki ay. Aha. Ben tutamam ki bana kalıyor on beş lira.
Heh, Wither yapılıyordu.
Ben ondan kaç bin kadın bulacağım da ben dükkan kirası çıkarayım.
Bir tane buraya, şuraya bir tane koyuluyordu.
Sen bak böyle.
Olmadı ya.
Şurası
Neyse Wither'ı boş verelim arkadaşlar şimdi.
Orası düzgün.
Şimdi Iron Golem'e Survival'da
Problem yok. Eline gelen sakat olursa ayıcık poşeti dolduruyorsun abla.
kaç damage vuruyor?
Kilotları, bozukları, gözüne
Yani ne kadar vuruyor?
dikim hatası işte, delik. İçine de bir kart at, bir kağıt yaz bedenini. Çünkü ben o anda bakamam ya. Tamire gidecek onlar. Nasıl böyle olunca daha güzel oldu değil mi buraya koyunca?
Şimdi arkadaşlar buraya bir tane Iron Golem yapalım.
Tabii.
bir, iki.
Ayıcığında ne olmuş? Ne? Neyin neyin? Öbür tarafa, öbür tarafa. Neyin? Bak şöyle yapılıyor.
Şunu da koyalım. Golem oluştu.
Değil mi? Fabrikanın vermesi öyle.
Şimdi
Ya niye içe doğru kıvırıyor sanki?
çık.
Ha, ben onları.
Survival yaptığımız zaman bakalım kaç damage vuruyor.
Bilmiyorum.
Artık şeyde pakete mi bol geliyor?
Bize vurmuyor herhalde ya, baksana.
Nasıl oluyor onu anlamadım. Mutfağa götür bunu.
Aynen bize vurmuyormuş.
O siyah yenge kremi al kremi.
Öldürdüğünüz zaman da demir veriyor. yüz doksan iki yüz canı var golemimiz.
Bir dakika dur.
Vur vur bitmiyor ya bu da.
Aslında öyle. Yengemin demesi aslında böyle de olur bak benim dediğim.
Kolay ya.
Bir, iki.
Ben gittiğim zaman bakalım benim peşimden gelecek mi?
Ama
Gel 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 gel.
parçasının götü yerinde dışarıda kalır. Bak bu şey, şey içeri girecek.
Bak bak. İşte öyle değil. Fabrika öyle söylemiyor.
Üç tane dört iron.
Vallahi.
Ne zarar var ki?
Bak böyle. Yok böyle de yok bak. Yine abla. Böyle de aslında bunu böyle katlasak mı ya?
Ne var ya içeride?
Şöyle. Bu çok kalın. Şöyle.
Bayağı.
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iron golemimizi yaptık.
Bu daha güzel olur.
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Allah yengem öyle yaptı. Berat'a sorsam.
Hoşçakalın.